Merhaba çocuklar. Bugün kağıda bazı şekiller çizdim ve bu çizmiş olduğum şekillerden iki tane çizdim. Bu şekilleri hangi renkli çizmişsem kalemimi elime alıyorum ve birbiriyle eşleştiriyorum. O zaman başlıyorum. Kalemimi aldım. Yıldızımı eşleştirdim. Ve kalemimi aldım. Kalbimi de eşleştirdim. Şimdi yeşil kalemimi alıyorum ve daireyi eşleştirdim. Siyah kalemimi elime aldım ve son eşleştirmemi de tamamlıyorum. Evet çocuklar, etkinliğimizi başarılı bir şekilde tamamlamış olduk hep birlikte. Ve bol bol dikkatimizi topladık, değil mi? Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.